Bugün etiketimiz, hashtagimiz, tabelamız hep aynı nakarat. Hep aynı nakarat, boşuna söylemiyoruz. Birçok haberde, arkadaşlarım bu arada uyardılar. Aynı nakarat, hep aynı nakarat değil diye. Hep olaymış, o da fena olmazmış. Neden böyle diyorum? Neden ben hep'i başına ekliyorum? Ya bu ülke aşağı yukarı 300 yıldır 5 konu konuşuyor. 5 tane konu. 6 değil yani. Sayın. Kendi kendinize bir deneyin. Bakın 6'yı bulabilecek misiniz bakalım. Sonra da diyorlar ki gazeteciler için cennet, çok haber var. Türkiye gazeteciler için gerçekten feci bir ülke. Niye? Çünkü gerçekten 300 yıldır aynı konuları konuşuyor ki onları biz de her akşam haber yapıyoruz. Bir türlü çözülmüyor. Bir türlü siyaset bunun bir çaresini şununu bunu bulamıyor. Gerçi çözüm çare sizde. Şimdi o yüzden biz de aynı nakarat dedik. Hep olsa iyi olurmuş ya. Bir dahakine öyle yaparız. Neyse, zaten değişeceğini çok yakın zamanda zannetmiyorum. Efendim bizim bugünkü etiketimiz aynı nakarat. Şimdi bir büyükelçiler krizi yaşandı biliyorsunuz. Büyükelçiler memur, devletlerin memurları. Bizim hükümetimizin efendim randevulaşmak, bir yerde görüşebilmek ve orada fotoğraf çektirebilmek için çok ısrar ettiği, efendim çok bu konuda hassas davrandığı, mesela Biden gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı filan, işte onlar gibi insanların atadığı memurlar. Şimdi bu memurların dersini almış olması olmaması filan hani çok önemli mi değil mi bilemiyorum. Bunu daha uzun süre konuşmaya devam edeceğiz. Ama bakalım bu büyükelçiler krizi bitti mi bitmedi mi, nasıl bitti?
Büyükelçilikler tarafından yapılan yeni bir açıklamayla yargımıza ve ülkemize yönelik bühtandan geri dönülmüştür.
Şöyle okuyabilirsiniz. Biz bir yanlış iş yapmadık kardeşim. Uyduk, uymaya devam ediyoruz.
18 Ekim bildirisinden geri adım atılması anlamlıdır, yerindedir.
Alınan yanlış kararın telafisi için de bürokrasinin gece gündüz çalıştığına da tanığız. Türkiye böyle bir rezaleti yaşamadı. Dünyada da böyle bir rezalet olmadı.
Cumhur İttifakı ortakları Amerika ile birlikte 10 büyükelçiliğin Viyana Sözleşmesi'ne bağlılık açıklamasını geri adım olarak yorumluyor. Ama muhalefet aynı düşüncede değil. Amerika Dışişleri Sözcüsü de geri adım olmadığı mesajını verdi.
18 Ekim'de ortaya koyduğumuz açıklamanın Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesiyle uyumlu olduğunu dile getiriyoruz.
Ülkemizin bağımsızlığına ve milletimizin hassasiyetlerine saygı duymayan hiç kimsenin sıfatı ne olursa olsun bu ülkede barınamayacağını da ayrıca ifade etmek istiyorum.
Amerika ve Almanya'nın da aralarında olduğu 10 ülke büyükelçisinin Osman Kavala ile ilgili Türkiye'nin AİHM kararına uyması ve Kavala'nın serbest bırakılması çağrısına karşı büyükelçilerin istenmeyen kişi ilan edileceğini, yani sınır dışı edileceklerini Cuma günü açıkladı Erdoğan.
Bu 10 tane büyükelçi, bunların bir an önce İstenmeyen adam ilan edilmelerini hemen halledeceksiniz dedi.
Ankara 48 saat boyunca resmi bir karar bildirmedi o ülkelere. Pazartesi günü de o büyükelçiliklerden yeni açıklama geldi. Yabancı misyonların ülkelerin iç işlerine karışamayacağını da düzenleyen Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesine riayet etmeye devam edeceğiz açıklaması yaptılar. O açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan olumlu karşıladı. Bahçeli de büyükelçilerin istenmeyen kişi ilanı da rafa kalktı.
Bizim niyetimiz asla kriz çıkarmak değil, ülkemizin egemenlik haklarını korumaktır.
Dışişleri Bakanlığı'nın bütün bürokratları günün 15-16 saatini çalışarak bu kazayı atlatmayı başardılar.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlam ve tavizsiz duruşu tarihi bir yanlışın düzeltilmesinde bize göre önemli bir dayanaktır.
Skandal skandal. İstediği gibi satsınlar. İstedikleri gibi paketlesinler. Ağzınızdan bir söz çıkıyor. Aşağıdan nasıl pazarlıklar yapıldı belli değil. Yazıktır bu ülkeye.
Cumhurbaşkanı da Bahçeli de krizi sonlandıran büyükelçilerin geri adımı diyor. Muhalefet ise Cumhurbaşkanı'nın istenmeyen adam talimatı verdim sözünü hatırlatıyor. Dışişleri bürokratları sayesinde Türkiye'nin bir kazadan döndürüldüğünü söylüyor.
Meydanda alkışı görünce aklına gelen ilk şeyi söylüyor. Ruh sağlığı sorunlu olan birisine bir devlet teslim edilemez.
Cumhurbaşkanı olarak malum açıklamayı yapan büyükelçiler hususunda ülkem ve milletim adına ortaya koyduğumuz tavır sorumlu ve samimi duruşun tezahürüdür.
Bir ruh hastalığının dış politikaya yansıması.
Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aynı ithamla eleştirdi. Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price da Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamaları not ediyoruz. Büyükelçilerin son açıklaması da 18 Ekim'de yapılan Kavala çağrısıyla uyumlu dedi. Yani geri adım yok mesajı verdi.